Merhaba arkadaşlar. Eminim bu haberi duymuşsunuzdur. Eyyübiye'de basit bir aile toplantısı yürek burkan bir olayla sonuçlandı. İşte otuz Haziran iki bin yirmi dörtte olanlar. Şanlıurfa'nın Eyyübiye ilçesinde geleneksel bir kız isteme töreni olarak başlayan şey, hızla kontrolden çıktı. İki aile tartışmaya başladı ve sadece dakikalar içinde gerilim şiddetli bir kavgaya dönüştü. Bu kaosun ortasında polis memuru Mustafa Şahin vardı. Müdahale etmeye çalışırken ağır yaralandı. Hastaneye kaldırılmasına rağmen Mustafa Şahin maalesef kurtarılamadı. Onun vefatı toplumu şok etti ve görev yapanların karşılaştığı risklere dikkat çekti. Olayın ardından polis bölgede sıkı güvenlik önlemleri aldı ve kavgaya karışan herkes hakkında soruşturma başlattı. otuz Haziran'da haber yayıldıkça birçok kişi Mustafa Şahin için yas tutuyor. Bu, neşeli olayların bile bir anda trajik hale gelebileceğinin bir hatırlatıcısı. Gelişen bu hikaye hakkında daha fazla güncelleme için bizi takipte kalın.